Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Koç burçları için Aralık ayının on beş ile yirmi birinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta Koç burçlarına neler bekliyor. Niyet alıp dinlerseniz arkadaşlar merak ettiklerinizi cevaplarınızı buluruz. Ee, şimdi sen üzgünsün arkadaşım. Aşkta belirsizlik yaşıyorsun. Bak, sevdiğin insanla aranda bir yol ayrımı olmuş olabilir. Ya da işte ne yaşadığını bilemiyor olabilirsin. Burada bir belirsizlik diyor bakın. Fakat e, bu kişiyle alakalı sen bu insanın üzerine gidersen netleşsin diye sorunlarınız büyüyebilir. Sen bir akışta kal, bu insanın üzerine gitme. E, ya o insanın hazır olmadığı durumlar var ya da işte e, şu an odaklanamadığı konuları var. Yani ailesel problem olabilir, yaşadığı önceki bir beraberliği olabilir. Fakat şu an bazı konuda kendini hazır hissetmiyor bu insan. O yüzden belirsizlik yaşatıyor gibi. Sanki yeni başlangıçlarda bu durum gözüküyor. Yani sen birine kendini kaptırmış olabilirsin. Fakat bu insan e, hazır olmadığını sana söylemiş olabilir. Bu dediğime uyanlar için e, akışta kal arkadaşım. Her şey değişebilir. Senin istediğin gibi olabilir dediğimi dinlersen ama. E, burada senin e, bir güven sorunu yaşadığını da görüyorum. Beraberliği devam edenlerde ufak tefek sorunlar var. Güven derken e, yalan olabilir, başka bir şeyler olabilir ama böyle aldatma gibi değil arkadaşım. Hani e, yani e, karşındaki insanda biraz böyle e, yalan mı yakaladın, nasıl desem, bir güvensizlik var yani ama bu konu neyle alakalı tam olarak belirtmemiş bakın. E, senin kafanda soru işaretlerini görüyorum. Çözümünü sen bu hafta bulacaksın. Sağlığınla alakalı dikkat et arkadaşım. Bir sağlığında sıkıntı hissediyorum. Ee, vücut ağrıları, eklem ağrıları çekebilirsin. Boğaz ağrıları çekebilirsin gözüküyor. Ve bununla alakalı da doktora git gel yapanlar olabilir. Hani üşütme, grip, soğuk algınlığı gibi. Yarım da baş ağrısıyla kalkıyor olanlarınız var sanki. Ee, düzenli uyumaya çalışın. Düzensiz uyuduğunuzda ya da bir şeyleri çok düşündüğünüzde e, yarım baş ağrısı çektiğinizi görüyorum arkadaşlar. Şimdi e, M harfi çıkmış. A harfi var. E, bir de burada N harfi var. Bak, bir M harfi, N ve A harfi çıkmış. Kesinlikle arkadaşlar ismin içerisinde ya da baş harfi olabilir bu isimler, bu harfler.
E, güzel gelişmeler var ve üç rakamı çıkmış. Yani bu hafta ortasına kadar. Yani üç rakamı çıktığı için üç gün ya da yine hadi üç hafta diyelim. Hadi yine, çünkü bir ay olamaz bu haftalık bir bakım. E, bu dönemlerde çok sevineceksin. Sevdiğin insan eğer e, isminde ya da soy isminde bu e, harfler varsa kesinlikle arkadaşım sana gelecek. E, aranız daha iyi olacak. Açıklamalarını yapacak gözüküyor ama sende bir kırgınlık var. Bir bekleyiş var bir de. Sevdiğin insanı bekliyor gibisin. Demek ki küslükler var arkadaşım. Hele ki bu harflerde uyuyorsa, ateş burcu, toprak elementi varsa da e, barışmalar olacak. Bu hafta barışmalar olacak. Küssen, bu harflerde uyuyorsa arkadaşım barışmalar olacak. İsmin içerisinde ya da soy isminde de olabilir bu dediğim harfler. Evet. Sen çok yorgunsun. Düşünce olarak kendini çok yorduğunu görüyorum. Maddi anlamda da zorlandığın durumlar var. Ama arkadaşım daha kötüye değil daha iyiye gideceğini de söylemek istiyorum. Ee, elimde değil diyorsun. Yani sen kendine biraz kızıyorsun. Yani elimde değil e, dediğin bir durumdasın. Yani sen çaba gösteriyorsun, emek veriyorsun ama bazı şeyler düzelmiyor. Artık benim elimde değil diyorsun. Yani her şeyi yaptım dediğin bir e, süreçtesin. Maddi konularda ne yaparsam yap olmuyor dediğin bir hissiyattasın. Yani düşüncedesin. E, çünkü elimden geleni artık yaptım. Hani bundan fazlasını yapamıyorum. Ama yine de olmuyor diyorsan arkadaşım, e, kısmetinde bir artış olacak ya da birisinden bu anlamda bir destek alacaksın. Yetişemediğin bir yerde. E, üst üste gelen ödemen olabilir. Ek gider çıkmış olabilir. Hesapta olmayan bir durum gelişmiş olabilir. Ondan dolayı biraz maddi anlamda sıkıntım var gibi ya da olacak gibi arkadaşım ama düzelecek bu. Bir destekle düzelecek. Evet. Gerginsin ama bu gerginliğin işte e, etrafındaki insanlardan biraz böyle sevgindeki, aşktaki, işte hayatında kim varsa, evliysen eşin ya da bekarsan aklındaki kişi diye dinle beni. E, belirsizlikten dolayı biraz yoruluyorsun, yıpranıyorsun. E, net olan şeyleri istiyorsun hayatında, asla seni yoran hiçbir şeye izin vermeyeceksin belli bir süre sonra arkadaşım. Çünkü e, düşünmek seni çok yıpratıyor. Önünü görememek. Sen güçlü bir karaktersin. E, sezgilerin çok açılmış, aşırı, yani bu sıralar her şeyde hissediyor gibisin. E, sağlam bir duruşa gireceksin. Yani seni üzen konularda güçleniyorsun bu hafta.
Evet, hiçbir şey boşuna yaşanmıyor diyor bakım. Ee, demek ki sen göremediklerini görüyorsun ya da bu hafta daha iyi her şeyi fark edeceksin ve kararlar alacaksın seni üzen konularda. Ve e, kaderindeki insanı da bu dönemde de tanıyabilirsin. Bak yeni e, başlangıçlarda biraz ufak tefek sıkıntılar oluşabilir. E, belirsizlik gibi ama devam eden beraberliklerde tamam kafanızda soru işareti var ama e, bunlar da gidebilir diyor bakım. Yani bunları da çözeceksin sen bu hafta ve e, muhabbetinizde artış olabilir. Sorunlarınızı çözüp daha iyi bir kararlar alıp ilerleyebilirsiniz. Ama bu hafta ne olacaksa hayatınla alakalı köklü değişimler olacak. Biriyle alakalı, beraberliğinle alakalı ya bitiş ya da devam etme kararı gibi bir karar e, alacaksın. Ve kaderindeki insanı bu dönemde tanıyabilirsin. Ya da bir evlilik teklifi ya sen yapacaksın ya teklif alacaksın. Ee, bu hafta bir kadersel bir süreç var gibi arkadaşım. Hadi hayırlısı diyelim. Şimdi tabağa bakalım biraz da. Evet. Nerede hasta varsa da acil şifalar diliyorum arkadaşlar. Bu sıralar biraz çevre etkileri olabilir. Yakınlarının, akraba çevresi ya da tanıdığın insanların sağlığıyla alakalı bir şeyler duyabilirsin. Yani birisi, bu kimdir? Bayan olarak hissediyorum. Hastanede mi yatıyor? Ee, ağır bir hasta mı var? Böyle bir haber alabilirsin ya da bunu şu an içinde de biliyor olabilirsin beni dinlerken. Ee, bu kişinin e, yani e, bir tedavi gördüğünü, bu tedavi e, bu tedaviyle alakalı bir iyileşecek ama zorlu bir süreç geçireceğini de görüyorum arkadaşım. Biraz bu durum sizi üzebilir. Yol mesafesi varsa ani bir yolunuz çıkabilir. Hani gitmek, görmek, ziyaret gibi bu durumlar gelişebilir. Ee, ve kiminizde de yolculuk şundan da sebep olacak. İşle alakalı ve işiniz rast gidecek. Bakın ne için gidiyorsanız işle alakalı bunu başarıp geleceğinizi görüyorum. Ee, güzel. İş konularında da önünüz çok açık ama e, bir teklif, bir fırsat karşınıza çıkacak. Çalışmıyorsanız bunu hemen değerlendireceğinizi görüyorum. Çalışıyorsanız da yine bu durum kafanızı karıştırabilir. Ee, hangisi hayırlıysa ama düşünerek karar vereceksin. İçine sineni yap. Çalıştığın yerde hayırlı gözüküyor. Yeni iş fırsatı da hayırlı. Ama yeni iş fırsatında daha böyle e, gelir artışı daha güzel gibi. Ve burası biraz sana cazip gelebilir arkadaşım. Kendini garantiye almadan zaten sakın olan işin varsa çıkmamaya çalış. İçine sinmezse yapma.
Çünkü kendi işinde hayırlı gözüküyor. Ama fırsatlar diyor bakın. Yani fırsatlar. Eğer ki iş arayışındaysan çok güzel fırsat. Ama e, kafanı karıştırıyorsan içine sineni yap demek istedim. E, burada e, bir düğün telaşına girenleriniz olacak ya da kendi hanenizin, ailenizin ya da akraba çevrenizin böyle ortamlarında olabilirsiniz arkadaşlar. Tatlı telaşlar ve bir eşya böyle toplanmış ya e, böyle bir eşya değişimi, evle alakalı bir düşünceleriniz olabilir ya da işte taşınma mevzularınız gündemde olabilir. Bunlar konuşuluyorsa bu da buraya yansıyabilir. Ee, ve kiloyla alakalı problem yaşayanlarınız var. Biraz bununla alakalı karar vereceksiniz. Ya diyetisyenle ya sporla ya düzenli bir şey yaparak e, bir kararlı durma durumunuzu görüyorum. Evet arkadaşım, balık var ama balık böyle e, e, size doğru bir kısmeti gösteriyor. Fakat kısmetin az bir zamanı var sanki. Bir süreç sonra e, seni sevindirecek bir durum yaşayacaksın. Beklediğin bir konuyla alakalı, e, malla mülkle alakalı sanki bir miraslık konu olabilir. Bir yeri almak istiyorsanız bu olabilir. Fakat güzel bir gelişme olacakmış arkadaşım. Sen istersen yapamayacağın hiçbir şey yok gözüküyor. Sadece içine sinenlerde adımlarını at. Gerçekten içine ne siniyorsa e, adımlarını at arkadaşım. Asla geri planda kalma. Doğru zamandasın. Ne yapmak istiyorsan, yeni iş kurmak istiyorsan da, bir yer yaptırmak istiyorsan da, e, diyelim ki bir karar verdin, e, hakkın olanı almak istiyorsun. Bir dava açacaksın. İşte bunu çözemiyorsun çünkü konuşmayla ya da yakınlarınla. E, burada bile kazanabilirsin. Yani neye adım atarsan. Yeter ki içine sineni yap. Adımlarını at arkadaşım. Evet, bakın bu şekildeydi. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.